Merhaba arkadaşlar. Uzun küp gibi bir işaret var arkadaşlar burada. Hava da karardı iyice. Geç kaldık bugün ha. Vay be, şuraya görüyor musun? Toprak altı işareti. Küp mü lan bu?
<laughs> Küp mü? Küp mü o?
Küp küp, dur. Işık tut. Işığı tut bakayım oraya.
Abi bak ben korkarım ha.
Allah.
Abi.
Yürü yürü, çantayı al çantayı. Yapmıştım. Burada bir mahzen işareti var arkadaşlar. Burada. Bir de şurada kayaya işlenmiş, ağzını açmış yatan ayı var. Burada bugün mahzen girişi diye tespit ettiğim yer vardı. Orada çalışma yapacağım. Kısmetse. Bakın arkadaşlar, burası şurada belli oluyordur herhalde. Bugün burada bir çalışma yapacağım. Bakalım sonuca ulaşabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, burası görünüyor mu? Şurada da değişik bir yer var. Evet, bunun üstüne burada da oyması var. Neyse, şu anda saat geç oldu. Hava kararabilir. O yüzden bir önce çalışmaya başlayayım. İyice karanlığa kalmadan işimizi halledelim. Çok güzel ya. Bakın arkadaşlar. Burası görünüyor mu? İnşallah görünüyordur kameradan. Neyse, burasını daha sonra temizleyip güzel bir videosunu, fotoğrafını alırım. Uzun küp gibi bir işaret var arkadaşlar burada. Şu toprağı temizlersek daha da net belli olur herhalde ama şu anda yapamayacağım. Bakalım. Buralar çok güzel. Burada çok güzel malzemeler olduğunu tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet, çantalarımızı çıkaralım, hazırlık yapalım. Birazdan işe başlayınca kayda geçeriz tekrardan. Evet arkadaşlar, dün burayı kırdım. Şu alttan iki tane malzeme çıkarmıştım. Şimdi bugün de burada bu ağzı açık ayının olduğu yeri altına girmeye çalışacağım bakalım.
Dur sen uzaktan tut. İnceleyeyim. Uzağa git bakayım, senin ayakkabından mı geliyor ses?
Yok, o ses bu taraftan geldi sanki. Buradan da olabilir, bilmiyorum.
Burada aynı. Şurada ince bir sinyal alıyor. Neyse. Şuraya bir bakalım bakalım. Hava da karardı iyice. Geç kaldık bugün ha.
Ezan okundu mu acaba?
Sen al bakayım şurayı. Dur ya da ben kazayım ya. Biraz telefonları az uzaktan tutsan da ben şimdi kazmayı sallarken telefonu kırmayalım. Burası kaya aşağı doğru iniyor. Bak bak.
Bak.
Görüyor musun nasıl su kanalı şey var burası. Buraya yaklaştır ışığı. Ekrana dokun bakayım, burasını görüyor mu?
Görüyor.
Net çıkıyor mu ekranda?
Aha.
Belli oluyor değil mi? Arkadaşlar bakın. Şurada. Vay be, şuraya görüyor musun? Toprak altı işareti. Çok yakın tutuyor. Havadan tutsan fark etmez. Böyle şey olsun. Bakın arkadaşlar. Bildiğiniz ayak izi gibi toprak altı işaret. Evet. Dur hemen fotoğrafını alacaktım da neyse. Tamam kalsın bırak. Işıklar gitmesin. Şu yanından şöyle kazalım bakalım. Zemin kayalık bölge çok zor oluyor işçilik.
Şu taşı bir çek bakalım ayaklarından. Opa, şuna bak. Aa, öküz başı gibi bir şey. Şuna bak bak bak. Resmen, değil mi? Şuna bakar mısın ya? Resmen at öküz kafası gibi. İnşallah görünüyordur kamerada. Vay be. Neyse. Buraya çok geleceğiz daha. Daha sonra inceleriz. Şuraya tut bakalım.
Burayı kürekle mi kazsak?
Ya kürek orada aklıma gelmiyor ki. Neyse. Dur. Siyah çantadan pointer'ı çıkarabilir misin? Yoruldum. Git git, bir şey olmaz hemen.
Telefonları şöyle.
Hızlıca hareket edersen bir şey olmaz.
Neresinde?
Büyük gözde olması lazım. Ver. Yoruldum. Derinde herhalde daha.
Daha aşağıda herhalde.
Uf, çok yoruldum ya. Evet, bu taş geliyor. Lan ses geldi dedim, acaba küpe mi denk geldik?
Taş taş üstüne mi örmüşler burayı?
Ha? Ya yapıyorlar işte böyle son kapatma esnasında taş. Bazen taşlı koyuyorlar açması zor olsun diye. Bazen çakıl, bazen tokmakla dövüyorlar diye duydum. Toprak sert olsun kazılmasın diye. Horasan yapabiliyorlar, her şey oluyor. Nelerle karşılaştık. Baksana ya şunu. Burası çok ilgimi çekti. Acayip, ilk defa böyle bir yerle karşılaşıyorum ya.
Burası herhalde toprağın altında kalmış.
Burayı böyle yavaş yavaş indireyim. Yo, iki taşın arası kazmayı sallayamıyorum ki. Şu kayayı mı acaba almamız lazım ya?
Oo.
Dur bakalım şuraya biraz. Abi öyle yerler kapatıyorlar. Şuraya baksana. Çok yoruldum. Işık ışık. Abicim ışık. Burası çok değişik bir yer ya. İlk defa böyle bir yerle karşılaşıyorum. Aha bir şey takıldı. Ne bu? Taşmış.
Şuraya bak, akşam oldu hala kuşlar ötüyor. Ne güzel cıvıl cıvıl ha?
Yağmur da yağıyor. Yağmur da yağıyor.
Yağmurdan başladı.
Hı hı.
Aha. Bir bakalım. Bir şey var galiba. Bu ne?
Taş mı şu? Küp mü?
Taş mı? Dur bakayım.
Taş.
Ne bu? Küp mü lan bu?
<laughs> Küp mü? Küp mü o?
Küp küp dur. Işık tut, ışık bırak bırak.
Ya kırma bari.
Işık tut.
Abi ağaçlar sallanıyor bak, ağaçlar sallanıyor.
Ne oluyor? He?
Harbi ağaçlar sallanıyor.
Hayır oğlum, rüzgardır o.
Abi yok, diğerleri niye sallanmıyor? Şu sallanmıyor.
Işığı tut bakayım oraya.
Abi bak ben korkarım ha.
Allah.
Abi
Yürü yürü, çantayı al çantayı. Kap kap. Lan dedektör kaldı orada. Gel dedektörü alalım.
dedektörü var.
Yürü yürü.
Abi buradan düşeceğim.
Dur dur, dikkat yavaş. Tamam yavaş. Korkma abicim, dur tamam. Dur tut küpü tut lan. Küpü bırakmadım. Dedektörü bıraktım orada. Çantayı tak çantayı. Oğlum niye bırakın çantaları? Alsana. Işın birini ver bana. Nereye gidiyorum ben, yolu göremiyorum. Bekle. Ver ver ver, ver telefonu.
O ne sesi?
Düşeceğim şimdi. Bir ne bileyim ne sesi.
İnsan sesi.
Al çantanı.
Abi. Bak burası kaygan abi, düşeceğiz buradan.
Ya düşmeden in abicim şu anda. Düşmek mi daha iyi? Burada kalmak mı daha iyi? Dur bekle şu kamerayı. Allah düşürdüm. Dur bekle şu kamerayı kapatayım. Arkadaşlar sıkıntılı bir durum oldu. Kamerayı kapatıyorum. Görüşmek üzere.
Abi hadi sene.
Tamam mı abicim, dur ya. Yerler çamur mudur nedir? Kaydıracağım bizi, uçuracağım aşağı uçuruma. Bak sese bak ya, mahvoldu araba.
Abi geldiğimiz yere bak ya. Harbi geldiğimiz yere bak ya.
Neydi lan öyle o sesler, öyle acayip bir şeydi ya. Var ya harbi aklım gitti.
Sen duydun mu benim duyduğumu?
Duydum tabii oğlum, ağaçlar, ben ağaçlar sallanıyor diyorsun sen, ben zannettim ki yani rüzgara müzgara, bir baktım sonra <laughs> gerçekten ağaç sallanıyor.
Geride duruyorsun. Söylüyorum sana nasıl, ne sallanacak? Rüzgar mı var? Hiçbir şey yok.
Ne bileyim.
Diğerleri sallanmıyor. Biri salladı gibi abi ağaçları.
Tam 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 bir ses çıktı. Ben o zaman dedim ki tam ağaçlar sallanıyor.
Acaba onlar kameraya çıktı mı ya? He?
Bilmiyorum vallahi, eve gidince bakacağız kamera çıktı mı çıkmadı mı. Ne acayip bir mevzuydu ya. Nerede Allah?
Bak bir daha buraya gelmeyelim abi ya.
Oğlum o ses. Biz yukarı çıkarken böyle bir şey olmadı. Bu yol güzeldi, bu kadar kötü değildi ya.
Yanlış yola mı girdik?
Tamam da dedektörler falan kaldı orada. Onları geleceğiz mecbur almaya yarın.
Hayatta gelmem ben. Hayatta gelmem. <laughs> Kimse getiremez beni buraya.
<laughs> Gündüz de mi korkacağım be abicim, bir şey olmaz, geliriz geliriz.
<laughs> Hayatta gelmem.
Ben çok merak ettim. Yarın ben gelip incelemem lazım orayı.
Tamam sen gelirsin. Ben gelmem.
Tamam da ben de tek başıma gelemem yani. Mecbur birlikte gideceğiz. Ben kimi çağırayım? Bir akşam böyle böyle mevzu ol dese gelir mi millet?
Su. Değil mi o zaman?
Acayip.
Ben bir su içeceğim ya.
<laughs> İç iç. <laughs> Su iç. Korkunun üstüne su iyi gelir. Getir bakalım neymiş bu? Aa, küpe baksana.
Sadece küp bence.
Sadece küp mü?
Oymalı mı bu? Neli?
Ne bileyim, üstüne süslemeleri var küpün. Bu ne ya? Taş maş var şimdi. Aha.
Siyah.
Ne döküyor lan?
Ne bu?
Çıktı var.
Sadece siyah şey var ha.
Kül mü lan bu?
Ne bileyim be ya. Birinin ölüsünün külü mü?
Ne bileyim ben de anlamadım.
Ana.
Vay. Oo.
Oo, o ne? Bu ne?
Kimse yok değil mi etrafta?
Yok be ama sakız.
Ne bileyim ne kül müdür nedir?
Şurada ışık var. Birinin evinin yanındayız ha. Açtığımız yere bak.
Oo, yüzük de var altın. Topla topla topla.
Siyah şey ne?
Dur, ışığı gözüme tutma. Işığı şöyle tepeden çek. Oo, bir sürü lan. Baksana baksana. Sikkelere bak. Bambaşka. Neyse bunun içini dolduralım biz yine hemen gidelim. Sonra bakarız artık. Bu gece zaten başına.
Şurada birinin evi
Işık tut, bırak şimdi gerisini boş ver. Işık tut, hemen toplayalım. Bu da ne kül müdür nedir anlamadım ki.
Bak araba maraba geliyor bir şeyler ya.
Ha?
Araba maraba geliyor bir şeyler buradan.
Olsun olsun.
Otobanın yanına niye böyle?
<laughs> Oğlum heyecan yaptırma be ya. Bu gece var ya, heyecanın en kralını yaşadık zaten.
Abi ne bileyim baksana araba geliyor. Abi kalk gidelim tamam. Bak külüne şimdi.
Ya bir de kül değilse bu önemli bir şeyse baksana, ağır bir şey. Bak içinden sikke çıktı bir tane daha, gördün mü? Bırakacağım burada altınları millete. Baksana değişik bir şey ya. Küllü gibi duruyor ama anlamadım.
Parlıyor mu? Parlak bir şey.
Üstten çek şunu da. Görüntüyü millet diyor ki güzel çekmiyoruz ne çıktıysa. Ceketler abi. Neyse içinde başka. Hadi. Hadi gidelim çabuk çabuk çabuk.